Aziz kardeşlerim, İmam Malik Hazretleri Medine-i Münevvere'de insanlara fetva veriyordu. Bir gün genç yaşta olan İmam Ebu Hanife'nin talebelerinden, en önde gelen talebelerinden İmam Muhammed Hasan Eşşeybani Hazretleri İmam Malik Hazretleri'nin yanına gelip ona bir şey sordu. Dedi ki ey imam, bir insan cünüp olsa, camide su görse o suyu alacak mı almayacak mı diye sorunca İmam Malik Hazretleri ona cünüp olan camiye giremez dedi. Bunun üzerine o genç İmam Muhammed bin Hasan Eşşeybani dedi ki camide su var, girip efendim o suyu alacak mı alamayacak mı diye bunu birkaç defa sorunca İmam Malik peki sen ne diyorsun diye sorunca İmam Muhammed bin Hasan Eşşeybani'ye o da şöyle dedi: dışarıda teyemmüm alırsın, öyle içeriye girip suyu alıp geri dışarıya çıkarsın diye cevap verdi. İmam Malik çok hoşlandı bu cevaptan. Dedi ki sen nerelisin? O da yeri göstererek dedi ki ben buralıyım, yani topraktan yaratıldığımızı, minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nuhricukum taratan uhra. Bunun üzerine o genç İmam Malik'in huzurundan ayrılınca sordu, ya bu genç kim dedi. Böyle efendim güzel cevaplar veriyor. Dediler ki o İmam Ebu Hanife'nin baş öğrencilerinden Muhammed bin Hasan Eşşeybani Hazretleri. Cevabından çok müteessir, çok hoşuna gitti ve dedi ki ya benim o vermiş olduğu cevaptan daha ziyade ben buradanım deyince Medine'li zannetmiş ama onun elle yeri işaret ettiğini sonra fark etmiş değerli kardeşlerim. Bu ikinci cevap birinci cevaptan daha fazla hoşuma gitti diye söylüyor değerli kardeşlerim. Onun için gençlerin efendim konuşmalarını dinleyelim. Sen bu konuda ne diyorsun? Uygun bir dille çocukla konuşalım. Onun da fikrini alalım. Bazen derler ki denizde bulunmayan şey nehirde bulunabilir değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.